Ozgep'ten bize merhaba arkadaşlar. 100 aboneye özel acı biber yeme cezalı oyun videosu çekiyoruz arkadaşlar. Oyunumuz adı Kedi ile Köpek arkadaşlar. Biberimiz de burada arkadaşlar.
Yani şöyle tanıtalım. <laughs> Samsung Galaxy biber.
Evet arkadaşlar, bu biberden kaybeden herkes bir tane yiyecek acı biber. İşte %53'ü acı biber dolu. Evet, biberimizi yiyeceğiz bakalım. Nasıl olacak? Şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Aynen.
Her oyunu kaybeden birer tane yiyecek bundan.
Hadi bismillah. Ben köpeğim.
Hiç <laughs> köpeksin sen.
<laughs> Oyunda köpeğim yani.
Tamam, sen köpeksin. Anlıyoruz. Sen şimdi bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Yanımızda hiç su mu yok.
İlk ben başlıyorum.
Kediyle köpek oyunumuza başlıyoruz.
Allah çok az attım ya.
Evet.
Abi ya.
Oo, vuramadık. Oh shit.
Lan oğlum. Abi.
Yapamıyorsun işte. Beceriksizsin abi.
Uyuz oldum.
Abi.
Sen de sıyırıyorsun.
Bu kafana vurması lazım orada. Abi. Yedik.
Uy, reg.
Bu neydi lan? Bu ne biçim özellikti? Hatırlamam ki özelliklerini.
Ben de hatırlamıyorum.
En son ben bunu küçükken oynuyordum ya. Böyle 5.
Yılların oyunu ya.
<laughs>
Güzel ama.
Bir tane şey var la, böyle 3 kişilik oynanabilen bir tane oyun var ya, o vardı.
Oha.
O da çok müthişti.
Aynen.
Bayılırdım ona ben. Abi.
Ben özellik basmayı istiyorum.
Ha, iki tane atabiliyorsun bana. Bir tane de atıyorsun.
Aa doğru. Abi ne oluyor?
Boşa gitti.
Kendiliğinden attı.
Zaten bana vursaydın onu iki tane kafama vurmuş oluyordun. Abi yok.
Rüzgarı da hesaba katacağım bir yandan.
Aa doğru. Rüzgar hep bana esiyor ama. Heh, rüzgar hep bana, hep bana.
Uy.
Hiç sana esmiyor ki. Rekt.
Ya kuyruğumu vurdu ya.
Müthiş. Acı biber yemek istemiyorum. Oo.
Uy, rek. Abi yapma.
Rüzgar yok. Uf.
Şuş ya. Ben özellik basmayacağım.
Abi yok, yeneceğim beni böyle.
<laughs> Yılların oyunu.
Bu hail herhalde.
Evet. Son anda basarız. Şimdi.
İnşallah atamazsın, elin kopar. <laughs> Oğlum öleceğim lan.
Uy. Uy çok kötü götürdün beni. Ya al işte.
Sıra sen geçti.
Ha doğru.
Sıra sen.
Abi sıyırdı.
Za.
Bir de çok kötü gülüyorlar böyle. <laughs>
Oo.
Ah. Benim daha yılım var. Yani.
Vay, rüzgar hesabı
Rüzgar benden yana. Şöyle gel. Abi çok. Bu ne? Son güç mü atayım?
Kanka ne oldu la, başına sargı bezleri sarmışlar.
Aha.
Peki ya.
Sıra sana geçti. Oğlum sende niye hiçbir şey yok?
Oh abi. Abi yapma.
Hadi inşallah ben yemek istemiyorum. Abi. Çok böyle bir şey ya. Oh my gosh.
Uf. Ya da shit.
Ben bunu kullanacağım.
İnşallah tutturamazsın oğlum. Oh.
Uy.
Uf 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 uf.
Bu tek canı kaldı. Tek tek canı.
Abi.
<laughs> Hadi be. Uy, rekt.
Öldüm lan. Abi.
Allah'ım ya.
Yendi ya. Evet arkadaşlar.
Dansa bak.
<laughs> Dansa bak abi.
Şunun dansına bakar mısın?
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz biberden alıyorum.
Dur ben açayım ben.
Bak. Elim sakat arkadaşlar. Kırdım elimi. Ona rağmen size videolarımı atmaya devam ettim. <laughs> Abi kokusuna bakayım ben.
Oy.
Gözüm yaşardı lan.
Kokusu bile acayip şekilde acı. Yani olsan
Evet şöyle alıyorum. Şöyle ince ama uzun alıyorum bak. Lan bilgisayar adam var.
ben klavyeye da.
Tişört nasıl senin?
Dur ya ben.
<laughs> Klasik tişört. Evet arkadaşlar şöyle biberi yiyeceğim arkadaşlar şunu.
Hı. Tamam fazla mı?
Atıyorum. Abi dehşet bir şey.
Hadi.
Ah.
Ya böyle 5 el oynayalım.
Abi harbiden çok acı.
<laughs> 5 el oynayalım bize yeter. Hadi bir daha oynayalım.
5 el değil 3 el yeter abi. Çok acı.
Ama mesela 3 elde ben kazanırsam bir tane yiyeceğim.
Lan bu sefer ben köpeğim lan. Bırak. Bu sefer ben köpeğim.
Hadi sen köpek ol. Sen köpeksin.
<laughs>
Lan masaüstü açıldı.
Vurdum.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
<coughs> Bir benim kapağını kapat. Boğazım.
Abi ya ne yapıyorsun oyun?
Oyuna soruyor mal mısın? Yani o da sana cevap verecek. Evet malım. O değil, ben kemik atıyorum sen çöp atıyorsun lan.
Evet çünkü abi ucundan gidiyor. Bana ne ya? <laughs>
<laughs>
Oy vurdum sonunda ya.
Oo. İzzet MC sonunda vurdu.
Masaüstü açılıyor bize. <laughs>
Rüzgar hesabı katmadım.
Allah'ım ya. Oh, evet. <laughs> Ya gülüşe bak ya. Şimdi ya rüzgarı unutuyorum bak, üstte bir de yazıyor.
Ben rüzgara baktım ben.
Ya yeter abi, bu sefer ben yiyeceğim.
Go shit handling. Ağzım yanıyor şu anda. Acayip yanıyor şu an.
Of, nasıl götürdüm cana bak.
Oğlum hiç güçlü kollar diyor da normal vuruş daha fazla vuruyor bence.
Ya ne yapıyorsun sen? Ya ucuyla kaçtı ya.
Rüzgarı unuttum. Rüzgarı.
Bakıyorum. Çifte saldırı.
Oo.
Bitti ya.
Zah.
Abi.
Zah.
Ya gram can bıraksaydın ya.
Zah.
<laughs> Ya sen
<laughs> Dans harbiden çok komik ama.
yemek istemiyorum.
Dansı gerçekten çok komik. Ya benim gibi uzun yiyeceksin. Öyle küçük küçük yemek yok. Yani şu büyüklerden bir tane. Oo, çok büyük aldın ya. Evet, ver bakayım.
Ama benimki kalın.
Ver ver.
Dur.
Cidden kalın ve kısa yiyor. Evet. Şöyle şu biberi böyle yiyecek.
Ay ağzım bir şey oldu.
İzzet MC saptı gibi.
<laughs> Hadi bismillah.
<laughs> Ay, hepsini yiyeceksin. Öyle ucunu falan bırakmak yok. At ağzına. Evet. Nasıl bize bir yorum yap.
Acı.
Benim hala ağzım yanıyor bu arada. Acayip bir şey tadı var.
Aa. Çok acı.
Gözlerim kızarmış. Şöyle sulanmış gözlerim. Evet, son.
Bu sefer ben köpeğim.
Sen köpeksin zaten. Sen oyunun başında söyledim bunu zaten. Sen köpeksin.
<laughs>
Evet, at bakalım.
Rüzgara bak.
Bir kere de kedi kazansın ya.
Yeter artık ya.
Böyle şeyini merak ediyorum.
Aynen la. Kediye yazık.
Hiç kazanamıyor. Köpek daha güçlü zaten kediden. <laughs> Rüzgara bakmıyorsun ki abi. Onu ders bir kere hak ettim.
Unutuyorum.
Hatırladım oyunu ben ya. İyi vuruyormuş bu.
Ya bakıyorum rüzgara.
Abi rüzgara. Çok az vuruyorsun.
Son güç mü vuruyor?
Ama benim gibi. Ama yerden sektirme vurunca az vuruyor yani. Bak rüzgara bak. Ha, o helal. Atışı gördün mü? Şöyle atıyor. O, o diye atıyor öyle.
<clears throat> Boğazıma kaçtı ya. Çok kötü acı.
Bak şimdi rüzgar benden yana. Böyle bir şey çekip vuracağım. Uf, uçlar. Kafan şişip duruyor lan.
Abi, yeter artık.
Ben şu siyah kafayı kullanıyorum şimdi. Nasıl bir şey olduğunu merak ettim.
Ya abi sıyırı buz oldum. Aynen koku bombasını osuruk mu bırakıyor?
Tüh. Sen ne at bakayım?
Bastım ya. Rüzgar.
Rüzgara bakalım.
Yan ucuyla kaçtı.
Tüh. Herhalde bu durmadan hasar verir.
Neyse ya.
Yani böyle etki bırakırlar ya.
Aynen o da olabilir.
Ah be.
Bir de gülüşlere bak ya.
Oo.
Oy. Güzel rekledim.
Güzel. Abi.
Daha ne yapayım?
Bu daha ne abi?
Abi çok atıyor ya. Rüzgar da nedir?
Şurada rüzgarın şiddetini gösteriyor herhalde.
Al.
Zehir mi basarsın ha? Al bakayım.
Lan bebe bir rahat bırak. Yeter artık. Bak beni deli ettin. Ama akıllı.
Sese bak. Ha, rüzgar yokmuş. Oo.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Uy, çok güzel.
Oy.
O attı ya.
Hemen heal atarız oğlum, ne yapayım?
Son biberi yemek istemiyorum. Lan abi sıyırma ya. Çok üzüldüm.
Ah!
Ne yapıyorsun? Ya
Şöyle yapalım bence. Son yiyen, son bu maçı kaybeden 2 tane biber yesin. Çünkü biberin etkisi o kadar fazla kalmıyor. Yani iki tane daha, iki tane üst üste yesin.
aynen geçti yani.
Tat bırakıyor ama böyle o kadar fazla değil.
Ya çok çok uzağa atıyor ya.
Bıraktığı hasar.
Bıktım.
Abi at ya. Ben çok çekişmeye gidiyorum bu maçta.
Yeter, uyuz oldum ya.
Abi uyuz oldum abi.
Ya sıyırma yeter artık. Rüzgara bak. Bu oyun eskiden rüzgarsızdı bu.
Oh vurdum. Hayır hayır, rüzgarlı. Yoksa hep ben sana aynı şekilde at atarım ama bitiririm oyunu. Ay rüzgara bakmadım.
Şimdi şöyle. Oha.
En çekişmeli maç bu oldu ha.
Lan bir bitmedi. Diğerleri çok çabuk. Oha.
Nasıl tuttum? Abi gülüşleri çok komik harbiden.
Ya abi bir son güç atıyorum, bir orta atıyorum.
Oh.
Ya ben yemek istemiyorum.
Hadi bakalım.
Ya ben atsam ben de tutmuyorum.
Bu da kedinin avantajı oğlum.
Bir saldırı yapıyor ya.
Aaaa!
<laughs> Köpeğin dile bak ya. Köpek.
Abi atamadım ya.
Oy.
Uy.
Yapma be. Gittim ben.
Sonunda güzel bir atak yaptım sandım.
Ya. Ben yiyeceğim.
Abi! Hayır.
Abi gitti, son saldırı hakkında gitti.
İki boşa gitti. Sen de kullan oğlum.
Ya abi çok gidiyor ama ya.
Ben bence kullanmalıyım. Yok. Kullanmıyorum.
Rüzgarı bir şey hesaba katıyorum. Şöyle yapsam.
Rüzgar bir esmese.
Aynen esmese ben direkt.
Oo.
Abi ben vurunca gram can götürüyor ya.
<laughs>
Bu nedir ya? Bu nasıl iş?
Ha, kedinin dansa bak.
<laughs> Bu nasıl iş?
Evet arkadaşlar, İzzetmeyece iki tane.
Bir tane daha.
Bu sefer de ben seçiyorum biberleri, ben veriyorum sana.
Biraz küçük ver. İki tane yiyeceğim ya. Oha bebe ne yapıyor?
İnsafa geldi. Bir bu.
İnsaflıya bak ya. Şu ne bu? <laughs> Allah'ım ya.
Bir tanesi de bu. Hadi senin için.
Tamam onu küçük ver ya.
Hayır oğlum, burada küçük yok. İçinde küçük yok.
Hadi bir tane de sen ye o zaman.
Bakarız. Küçük bir tane varsa yerim işte.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bana işkence çektiriyor.
Ben de bu kadar yiyorum arkadaşlar. Çok büyük değil ki. Bu kadar.
Benimki çok büyük. En büyük benimki. At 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 at. Öyle beklemek yok. At at. At. Şöyle bakıyoruz İzzet MC'ye. Baktığım kadarıyla acı mı? İki tanesi böyle.
Ah. Sonradan geliyor acısı.
Hadi bak senin için ben de bu kadar yiyorum bak.
Ah. Oh.
Güzel ya.
Şu anda kırmızı oldum, bilmiyorum facecam'de belli oluyor mu?
Ah. Aynen yanakları falan kızardı böyle. Evet. Arkadaşlar bir 100 aboneye özel videomuzun sonuna geldik.
İşkence videosu.
Evet, işkence İzzet MC'ye böyle bir sürü işkence çektim. İlk başta bana o biberi yedirtmeseydi hani belki bir insafa gelir iki maç kaybederdim üst üste de yapmadım. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.